Sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen yedinci seneyi devriyesinde bir kez daha saygıyla anıyorum. Milletimizin şeref nişanesi olan İstiklal Harbi'ni sevk ve idare ederek yeni devletimizi kuran Gazi Meclisimizin tüm üyelerini şükranla yad ediyorum. Malazgirt Zaferi'nden İstanbul'un fethine, Çanakkale Destanı'ndan on beş Temmuz direnişine kadar bin yıllık tarihimiz boyunca ilahi kelimetullah için can veren aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize minnet duygularımı ifade ediyorum. Ruhları şad, makamları âli, mekanları inşallah cennet olsun. Rabbim bizleri de aziz şehitlerimizin kutlu yolundan ayırmasın. Yine bu vesileyle Cumhuriyetimizin ilanından bugüne kadar yüz iki yıldır ülkemizin gelişmesi, kalkınması, büyümesi için ter döken herkese teşekkür ediyorum. Konuşmamın hemen başında bir hususu memnuniyetle belirtmek isterim. Geçtiğimiz yıl yeni yerleşkesine taşıdığımız Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumumuz bünyesindeki dört köklü müesseseyle görüyorum ki çalışmalarını başarıyla devam ettiriyor. Gerek yurt içinde, gerekse uluslararası düzeyde yürüttüğü akademik faaliyetlerle hem kültürümüz hem de dil ve tarihimiz açısından çok kıymetli işlere imza atıyor. Küreselleşmeye paralel olarak dilimizin, tarihimizin ve kültürümüzün ciddi sınamalarla karşılaştığı bir dönemde geniş bir yelpazede yürütülen bu çalışmaları şahsen çok anlamlı buluyorum. Özellikle dilimizi adeta istila eden yabancı kelime ve kavramlara karşılık üretilmesi noktasında daha fazla çaba göstermemiz gerektiği anlaşılıyor. Ses bayrağımız Türkçemizin korunması ve geliştirilmesinde daha atılgan bir gündemle hareket edilmesinde bu bakımdan büyük fayda görüyorum.
Tarihimizden süzülen ışık hüzmelerini tüm canlılığıyla günümüze taşıyan hizmetlerinden ötürü Başkan Profesör Doktor Derya Örs hocamızın şahsında kurumumuzun her bir mensubunu tebrik ediyor, kendilerine başarılar diliyorum. Biz de ülkemiz ve milletimiz için yaptıkları hayırlı işlerde kendilerine destek olmayı inşallah bundan sonra da aynı şekilde sürdüreceğiz. Kıymetli misafirler, değerli dostlarım, devletimizin ilk Cumhurbaşkanı, İstiklal Harbimizin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk zorluklarla ve engellerle dolu bir mücadelenin ardından bağımsız, modern ve yeni Türkiye'nin temellerini atmıştır. Gazi, harp sahalarında kazanılan askeri başarılarda olduğu gibi yeni devletimizin birçok alandaki dönüşümüne de liderlik etmiştir. on Kasımlar aslında hem bu dönüşümü anlamak hem de verilen mücadelenin boyutlarını kavramak açısından önemli bir vesile teşkil etmektedir. Bunu özellikle şunun için söylüyorum. Son dönemde milli günlerimizle ilgili yıkıcı, yıpratıcı, toplumsal fay hatlarını kaşıyan tartışmaların gündeme taşınmak istendiğini görüyoruz. Güya Cumhuriyetimizi yüceltmek adına şanlı tarihimizi yok sayanlar ile yüz iki yıllık Cumhuriyet tecrübesini önemsizleştirmeye çalışanlar zahirde tezat içinde görünmekle birlikte esasında aynı amaca hizmet ediyorlar. Sosyal medyanın köpürttüğü, toplumsal gerilimden beslenen siyasetçilerin de büyüttüğü bu cepheleşmenin en büyük mağduru ise bizatihi Gazi Mustafa Kemal olmakta, Atatürk'ün hatırası ve eserleri olmaktadır. Burada şu gerçeğin altını kalın çizgilerle çizmek durumundayım. Medya, sosyal medya ve siyasette Atatürk maskesi takarak bu millete ve milletin değerlerine düşmanlık edenlere nasıl karşıysak, İstiklal Harbimizi zafere ulaştırarak milletimizin önünde yeni bir yol açan Gazi Mustafa Kemal'e yönelik hakaretamiz ifadelere aynı şekilde karşıyız.
Şüphesiz seksen altı milyonun her konuda uzlaşmasını, aynı düşünmesini, tarihi hadiselere ve şahsiyetlere aynı pencereden bakmasını bekleyemeyiz. Bu gerçekçi olmadığı gibi doğru da değildir. Burada en mühim husus fikri farklılıkların karşılıklı saygı çerçevesinde nezaketle dile getirilmesi, kimsenin kendi tarih okumasını diğerine dikte etmemesi, tehdit ve hakaretle bir dayatmada bulunmamasıdır. Eli sopalı düşünce özgürlüğü olmaz. Barikayı hakikat ancak zıt görüşlerin çarpışmasından doğar. Şunun da bilinmesinde fayda görüyorum. Bu milletin en büyük gücü birliği, beraberliği, kardeşliği, ortak geçmiş ve gelecek tasavvurudur. Milli, manevi ve kültürel değerlerimiz aynı zamanda milletçe en değerli hazinemizdir. Bizi bir arada tutan çimentomuzdur. Bunların örselenmesine hiçbir şekilde tolerans gösteremeyiz. Bu konuda herkesin, özellikle toplumun önünde olan kanaat önderlerinin gereken hassasiyeti sergileyeceklerine inanıyorum. Değerli misafirler, Gazi Mustafa Kemal bugün köpürtülmek istenen tartışmalara aslında bundan bir asır evvel set çekmiştir. Gazi şöyle demişti: benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, Atatürk en büyük ve en kalıcı eserinin hepimizin ortak çatısı olan Türkiye Cumhuriyeti olduğunu bu ifadesiyle yüz sene önce ilan etmiştir. Dolayısıyla onun mirasına layıkıyla sahip çıkmak demek, Türkiye Cumhuriyeti'ni daha da güçlendirmek, kalkındırmak, başarılarına yenilerini eklemek, her alanda muvaffak ve muzaffer etmek demektir. Ülkesini sınır ötelerindeki kerameti kendinden menkul mahfillere şikayet edenler değil, Tam bağımsız bir Türkiye için çalışanlar, üretenler ve ter dökenler ancak onun mirasına hakiki manada sahip çıkabilir. Lafa gelince siyasi geçmişlerini Cumhuriyetle özdeşleştirenlerin özellikle son birkaç aydır bu konuda oldukça kötü bir sınav verdikleri görülüyor. Her ne kadar Türkiye'yi yurt dışına şikayet turlarından elleri boş dönseler de ülkemizin itibarına verdikleri zarar maalesef orta yerde duruyor. Biz FETÖ'cüler gibi yeminli Türkiye düşmanlarıyla birlikte bu zihniyetin sebep olduğu yanlış algılarla da mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Çok uğraştılar, çok didindiler ama şimdiye kadar hedeflerine ulaşamadılar. Bundan sonra da şikayet ettikleriyle kalmaya devam edeceklerdir. Biz ise bugün burada olduğu gibi seksen yedinci vefat yıl dönümünde Atatürk'ü saygıyla anarken diğer taraftan da onun hatırasını yaşatmaya özen gösteriyoruz. Dün bu noktada yeni bir adım daha attık. Selanik'te Gazi Mustafa Kemal'in doğduğu evi Kültür Bakanlığımız eliyle TİKA'nın koordinasyonunda on bir ay süren titiz bir restorasyona tabi tuttuk. İç ve dış cephe çalışmalarından bahçe düzenlemelerine, aslına uygun şekilde bu evin bakımını kapsamlı şekilde yeniden yaptık. Böylece tarihi ev bin dokuz yüz elli üçteki özgün haline kavuşmuş oldu. Dün bakanımızın ve milletvekillerimizin katıldığı bir törenle Atatürk evi kapılarını ziyaretçilerine açtı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığımız ile TİKA'mızı tebrik ediyorum. Değerli dostlar, Gazi Mustafa Kemal İstiklal Harbi'nden hemen sonra devletimizin izlemesi gereken yol haritasını bakınız nasıl açıklamıştı. Süngü ile, silahla, kanla elde ettiğimiz zaferden sonra kültür, bilim, teknik, ekonomi gibi alanlarda zafer kazanmak için çalışacağız.
Geçerliliğini yüz iki yıldır koruyan bu söz, ülkemize ve milletimize hizmet mücadelemizde hepimize rehberlik etmeyi sürdürmektedir. Hükümet olarak eğitimden tarıma, dış politikadan savunma sanayine, sağlıktan ekonomiye, Türkiye'yi yeni yüzyılın en güçlü aktörlerinden biri haline getirmek için gece gündüz demeden koşturuyoruz. Eğer bugün tanklarımız, toplarımız varsa, bugün eğer İHA'larımız varsa, SİHA'larımız varsa, eğer bugün dünyanın değişik ülkelerine biz Kaanlarımızı ihraç ediyorsak, eğer bugün biz hamdolsun uçaklarımızı dünya ile yarışır hale getirmişsek, bu bir şeyi ortaya koyuyor. Demek ki en son tanklarımız, toplarımızla dünyaya bir rekabet fişeği attık. Şimdi yedi yüz seksen üç bin kilometre karenin her karışında yükselen devasa yatırımlarımızda milletimize kazandırdığımız eserlerle Türkiye yüzyılını inşa ediyoruz. Son yirmi üç yılda Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımlarını gerçekleştirdik. Cenab-ı Allah'ın yardımı ve aziz milletimizin de desteğiyle olmaz denilen, yapamazsınız dedikleri ne varsa hepsini tek tek hayata geçirdik. Cumhuriyete hizmet nasıl olur? Bunu yirmi üç senede defalarca ortaya koyduk. Savunma sanayi alanında ülkemizin makus talihini değiştirdik. Yüzde seksen olan dışa bağımlılığımızı yüzde yirminin de altına çektik. Topunu tüfeğini bir zamanlar biz hatırlayın toplu iğne üretemiyorduk. Artık böyle bir durum kalmadı. Şimdi toplu iğne değil, top yapıyoruz. Tank yapıyoruz. Buralara geldik. Ve topunu, tüfeğini, mermisini ithal eden Türkiye bugün yılda yedi milyar doların üzerinde savunma ihracatı yapıyor.
Tüm dünya Türk savunma sanayinin başarılarından övgüyle bahsediyor. İşte en son milli muharebe tankımız Altay'ı geçtiğimiz günlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ettik. Bizden haz etmeyen uluslararası basın organları bile Türkiye'nin küresel satranç oyunundaki başarılı hamlelerini kabullenmeye başladı. Şurası da son derece dikkat çekicidir. Halihazırda dünyanın on yedinci, Avrupa'nın yedinci büyük ekonomisiyiz. Kişi başına düşen milli gelirimizi göreve geldiğimizde, lütfen buraya dikkat edin, üç bin altı yüz on altı dolardan aldık. Şimdi iki bin yirmi dört yılında on beş bin üç yüz yirmi beş dolar seviyesine taşıdık. Nereden? Nereye? iki bin ikide iki yüz otuz sekiz milyar dolar olan milli gelirimizi iki bin yirmi dört yılında bir buçuk trilyon dolar sınırına getirdik. iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyreğinde kişi başı milli gelirimiz on yedi bin dolara yaklaştı. otuz altı milyar dolar olan ihracatımız bugün iki yüz yetmiş milyar dolar sınırında. yirmi altı olan havalimanı sayımız elli sekize yükseldi. Artık ülkemizin hemen hemen her yerinde havalimanlarımız var. Bir zamanlar acaba hangi havalimanına insek diyemiyorduk. Ama şimdi hangi havalimanına insek diyebiliyoruz. Eğitimde derslik sayımız üç yüz kırk üç bindi. Bugün altı yüz on beş bini geçti. yetmiş altı olan üniversite sayımız aynı şekilde iki yüz sekize ulaştı. Sağlıkta yatak sayımız yüz altmış dört binden iki yüz yetmiş bir bine çıktı. Değerli dostlar, ekranları başında bizleri izleyen aziz milletim, önemli bir refah göstergesi olan araç ve konut sayılarında da tarihi nitelikte başarıları yakaladık. iki bin iki yılında ülkemizdeki motorlu kara taşıt sayısı sekiz buçuk milyonken bugün otuz üç milyonu aştı.
iki bin yirmi beş yılı Ocak-Ekim döneminde araç satışı bir milyon kırk dört bin adetle rekor kırdı. iki binli yılların başında on üç milyon civarında binamız vardı. Son yirmi üç yılda biz bunu ikiye katladık ve yirmi altı milyona ulaştırdık. iki bin sekizde beş yüz otuz üç bin yüz beş olan konut satışı iki bin yirmi dörtte bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin yirmi beşi buldu. Burada saymaya kalksak saatlerimizi alacak daha nice hizmeti, daha nice eseri, projeyi, yatırımı milletimize kazandırmanın kıvancını yaşadık. İmtiyazlara değil, seksen altı milyonun tamamına adaletle hizmet ettik. Hiçbir ayrım yapmadan milletimizin her bir ferdini bağrımıza bastık. Türkiye'yi büyüttük. Kardeşliğimizi büyüttük. Milletimize son asrın en büyük başarılarını, en büyük zaferlerini tattırdık. Tam da Gazi'nin hayalini kurduğu şekilde en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni her alanda dünya ile rekabet edebilir hale getirdik. Tüm bunlarla birlikte aydınlık yarınlarımızın teminatı olan şuurlu, inançlı, ahlaklı, erdemli, çalışkan, özgüven sahibi milyonlarca genç yetiştirdik. İnşallah daha uzun yıllar Türkiye için çalışacağız. Ülkemize hizmet ve eser üreteceğiz. Ülkemizi her alanda hedefleriyle buluşturacağız. Hamdolsun bizim milletimiz kadir şinas bir millettir. Milletimiz bizi çok iyi anlıyor. Bizim nasıl bir mücadele içinde olduğumuzu görüyor. Bizi anlamayanlar, bizim ne yaptığımızı görmeyenler ise inanıyorum ki er ya da geç biz yaşarken ya da bizden sonra bizi daha iyi anlayacaklar. Ülkemizi nereden nereye getirdiğimizi inşallah daha net görecekler.
Bizden sonraki nesiller bizim açtığımız bu yolda dosdoğru bir istikamette, sağlam bir zeminde Türkiye'yi zirvelere taşıyacaktır. Biz o güne kadar şehit ve gazilerimizin aziz hatıralarına gölge düşürmeden, onlardan devraldığımız kutsal emaneti yücelterek Türkiye için, milletimiz için, tüm mazlumlar için çalışmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle vefatının seksen yedinci yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla anıyorum. Kanları ve canlarıyla Anadolu'yu bizlere vatan kılan şehit ve gazilerimizin tamamını rahmetle yad ediyorum. Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nu bir anma toplantısında sizlerle birlikte hayırlı olsun diyorum ve bir kez daha hürmetle, muhabbetle sizleri selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanım, Atatürk'ü anma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim. Siz değerli konuklarımıza da teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanımız programımızdan ayrılıyor. Zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz. Lütfen yerlerinizden ayrılmayınız. Sayın Cumhurbaşkanımız ayrılırken programımızdan teşekkür ediyoruz efendim.